A, B ve C kümeleriyle ilgili Venn şemasını çizdik. Öncelikle diyor ki A bankasında mevduatı olmayanlar. A kümesinin dışında C, F ve G var. Yazdık yirmi bir kişi. C bankasında mevduatı olanların sayısı yirmi altı. C kümesinin içinde D, E, F, G var. Bu da yirmi altı. Sonra mevduatı C'de mevduatı olup A'da olmayanlar, yani C fark A. Baktığımız zaman sadece burada F ve G var. F ve G on üçmüş. Burada sadece A bankasında mevduatı olup C'de olmayan, yani sadece A'da olanları istiyor burada. A artı B nedir? F G toplamı on üç olduğuna göre burada kullanırsak bunu on üçü yirmi birden on üç çıktı. C değeri buradan sekiz olarak bulunur. D E F G yirmi altıymış. Burası komple yirmi altı. sekizi de ilave edersek otuz dört olacak. Bu otuz dört A B haricindeki tamamıdır. Toplam kırk dokuz kişiden bahsediliyor. kırk dokuzdan otuz dördü çıkarırsak on beş olacak. O da A ile B'nin toplamıdır. Yani A'da mevduatı olup C'de olmayandır. Doğru cevap E seçeneğidir.